Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle damla çikolatalı cupcake yapacağız. Dilerseniz tarife geçelim. Öncelikle malzemelerimizi sayalım. 3 adet yumurta, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı su, 1 çay bardağı toz şeker, 1 adet kabartma tozu ve damla çikolata, 3 su bardağı un. Önce yumurtalarımızı çırpma kabımıza alıyoruz ve toz şekerimizi ekleyip iyice karıştırıyoruz. Şimdi suyumuzu ve sıvı yağımızı ekliyoruz. Unumuzu da ekliyoruz yavaş yavaş. 3 bardak unumuzu da ekledik. Kabartma tozumuzu ekleyeceğiz. Şimdi kabartma tozumuzu da ekledik. Damla çikolatalarımızı da ekledik. İyice karıştırıyoruz. Keklerimiz hazır. Kaplarımıza doldurduk. Şimdi fırınımızda pişmeye gönderiyoruz. Cupcake'lerimiz pişti. Servise hazır. Denemek isteyene afiyet olsun. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın.